Çiğdem Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle bize kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii. Ben Seher Çiğdem Çamurdan. 1979 Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi girişliyim. 1983 yılında mezun oldum. 2 yıl kadar serbest avukatlık yaptım. Ondan sonra 10 yıl Bolu'da Orman Ürünleri Sanayi Anonim Şirketi'nde sözleşmeli avukat olarak görev yaptım. 1997 yılından beri Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nda hukuk müşaviri olarak çalışıyorum. Bu elektronik imza ve elektronik ticarete özel olarak ilgim vardı. Bu nedenle Türkiye'de ilk elektronik imza ile başlayan yasama çalışmalarında görev yaptım. Ondan sonra da elektronik ticaret, e-devlet çalışmalarında bulundum. Derneğe de bu vesileyle katıldım zaten. Elektronik imza alanındaki çalışmalarım nedeniyle dernekle birlikte çalışmaya başladım. 2002 yılından beri de Türkiye Bilişim Derneği'nin aktif olarak üyesiyim. Şu anda da Denetleme Kurulu üyesi olarak görev yapıyorum.